Ah Kemal'a. Hani baş başa filme bakacaktık. Ama yo, ben kimle söhbət eləyərəm ki? Akşam seni sevirəm deyip sabah tezden yadına salmıran sensin. He? Sensin. Sabah mənə verdiği sözü unutup Sarı Qara Fatma ile romantik yeme planları eləyibdi. Mən köynəyinə çiçəklə kəpənək elədim deyə mənə hirslenib belə elədi. Ola bilər. Yenə də elədiyi məncə çox eyibdir.
Aa Cazi! Nereye bakayım sen nereye?
Hara gideceğim Simge Hanım? Sinemaya gedirəm. Siz Kemal Bey'le baş başa kalırsınız.
Bana baksana sen. Ben sana gündüz git mi dedim, akşam git dedim. Hayret bir şey. Ben hazırlık mazırlık yapacağım. Yardım edersin bana.
Aa, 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 hiç öyle şey olar. Mən size kömək elərsəm, akşamınızın romantikliği məncə itib gedər. Məncə siz hamını öz ellerinizle eləyin, he?
Ay o da var tabii. Doğru söylüyorsun ya. Yani aslında bir e, sofra hazırlayacağım. Sonra da yemek sipariş vereceğim. Bir şey yok.
Ne?
Aa.
Hiç öyle şey olar, he? Hiç öyle şey olar, məncə olmaz. Məncə siz öz ellerinizle pişirin.
Ha kendin pişir diyorsun yani.
Yani Kemal Bey buna çoktan layık oluptu. Yani bu mükafata deyirəm.
Ay doğru söylüyorsun kız Cazibe. Bana bak ne güzel akıllar veriyorsun sen bana böyle. Evet. Kendi handlerimle yaparım. Handmade, handmade yapıveririm yemekleri. Ay doğru. Hem bu var ya bizim ilişkimizi ateşlendirir. Evliliğe giden yolumuzda hızlı bir şekilde ilerlememizi sağlar senin sayende. Senin verdiğin akıl sayesinde.
Allah korusun.
<laughs> Efendim?
Benim sayemden deyirəm. Allah razı gelsin sayeme.
Ay canım, canım, canım. Senden de Allah razı olsun ya. Hem var ya, sana jest olaraktan Kemal'imle evlendikten sonra doğacak çocuğumuz kız olursa adını Cazibe, erkek olursa adını Cazip. Ay koyacağım diyecektim ama bak derken bile tiskindim ben bu fikirden. Ay derken bile tiskindim bu fikirden. Ay Cazibe diye isim mi olur Allah aşkına, bu ne biçim banal bir isim. Yani sen sakın üstüne alınma bak. Sakın üstüne alınma. Yani bizim zümre için çok fena banal bir isim. Yoksa Cazibe ismi o banallikle sana cuk oturmuş, cuk oturmuş.
Hmm. Ben kudurmadan artık gedim, yoksa sinema yerine hapishaneye gideceğim.
Ee, aa Cazibe dur. Bana bak. Akşamleyin sakın kapıyı anahtarla açma ha. Bakarsın Kemal abinle meşgul oluruz. Fofenkler mafenkler. Anladın sen de anladın.
He, başa düştüm. Fafenk.
Fofenk, fofenk.
Ay ay ay. Böceğim için ne yapsam ki ben akşam? Gerçi kend...
Hayırlı pafenkler o vakti.
Ne yapsam? Bu ellerle yapılacak her şeyi bal börek yer yutar benim böceğim. Ballı börekli Allah! Allah Allah ya! on dakikada pişecek makarna niye pişmedi ki hala? Bakayım. Makarnalar burada. Kettle'ımıza koyduk. Tuzu mu eksik acaba, o yüzden mi? Bakayım. Birazcık da tuz koyalım şöyle. Sanatsal sanatsal atıverelim, tadı tuzu olsun yani spagettinin sonuçta. Ha? Acaba biz buna su koyuyor muyduk? Yok canım. Ha, bu çorba mı ayol? Allah aşkına Simge saçmalama. Su konulur mu hiç? Evet tamam, ana yemek o şekilde olacak. Gelelim tatlımıza. Hazır baklavamız burada. Fırından tepsimizi alalım. Hmm. Alalım şöyle güzelce dökelim baklavamızı. Fırına verelim yani güzelce pişsin hazır baklavamız. Evet. Tamam. Vallahi marifetli kızım yani. Gerçekten ciddi anlamda. Bu niye pişmedi hala acaba? Altını da mı açsak kettle'ın, ne yapsak? Hadi bakalım bir de öyle deneyelim. Piş artık. Gel Paris annem, annem. Bak anne ile baba çok güzel yemek yiyecekler akşam. Mamişleri ham ham yapacaklar. İnşallah baklavayı da beğenir böceğim benim. Bal börek olsun, şifa olsun böceğime. Ham, ham. Oh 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 oh. Maşallah tam istediğim gibi kızardı. Şuraya bak Paris, kızarmış baklava ya. Kızarmış muz oluyor da Çin mutfağında. Neden kızarmış baklava olmasın? Ben yani Türk geleneklerimizle bunu bir soğumasın koyalım şöyle dursun. Evet bakalım tavuklarımız haşlanmış mı? Kaldıralım elimizi bakalım. Oh, haşlanmış. Vallahi çok güzel. Bakın bu. Bu da haşlanmış. Şöyle tavuklarımızı çıkaralım kettle'ımızdan. Vallahi bu kettle var ya her eve lazım. Her şeyi bunda yapıyorum ya. Hmm, elimizi de silelim. Köri sosumuzu da şöyle bolca, bolca. Hmm, ucuza kaçmadan. Bakar mısın Paris, köri soslu tavuğumuz hazır. Küçük bir kontrol yapalım. Köri soslu tavuk, çek. Gel bakayım buraya. Hı. Makarna salatası, çek. Biraz makarnalar diri diri kalmış ama olsun. O sos da yumuşar, hem al dente olsun yani. Bakalım ıstakoz dolmamız. Ha, iç pilavını aslında ıstakozun içine sokabilseydim güzel olacaktı ama olsun artık olduğu kadar. Salatamız şahane ya. Şuna bak ama ıstakoz birazcık daha renklenebilir yani ne bileyim arka tarafına şundan mı koysak?
Şöyle. Heh, mor bak yakışır. Şöyle, şöyle şundan koyalım. Ara sıcaklarımız, ara soğuklarımız, biberli, mandalinalı dolmamız. Dereotlarını yıkasa mıydım acaba, ne yap? Neyse artık o vitamini herhalde. Böyle topraklı topraklı ciğerimiz, salatamız. Vallahi her şey hazır. Mükemmel bir sofra için her şey hazır. Şimdi sıra ana yemeğin sunumu için kuaföre gitmekte. Bak, sakın açma gözünü bak, açma sakın. Gel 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 gel.
Açayım mı?
Hayır yok, açmak yok, açmak yok. Gel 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 gel. Tutuyorum bebeğim, tutuşkom benim.
Ay çok heyecanlı.
Ay, bak şimdi bak. Heh, dur orada bakayım. Tatam, nasıl?
E, göremiyorum ki simsim.
Ay tutuşkom, gözlerini açacaksın da bakacaksın herhalde. Onu da ben mi söyleyeyim ya?
Ha.
Aç.
Ay inanamıyorum. Muhteşem. Ay awesome simsim. Ay awesome'dan da muhteşem bir extremely dinner sofrası olmuş kızım bu.
Ciddi misin, ciddi misin?
Yerinde olsam var ya Fransa'dan gelinlik modellerini hemen istetmiştim. Böyle bir sofrayı görüp bir erkeğin evlenme teklif etmemesi impossible.
Acaba? Ay really mi diyorsun, really mi diyorsun, gerçekten mi? Yani babişkodan dolayı bizim evlilik olayının pek acelesi yok aslında ama evlilik mevzu olunca tabii insanın içi bir hoş oluyor.
Hadi bakalım ben kaçanze.
Ay,
Bana bak, sofra tamam. İlişkiyi canlı tutmak için ne yapıyorsun?
ay ne yapıyorum?
Kızım, içini gıcıklıyorsun. Böyle şuh ol. Yani ne yap biliyor musun? Çıldırt onu.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Sana bol bol lucky baby. Ay çok heyecanlı, ara beni. Hemen.
Tamam tamam. Ay ben de, ya ne yapayım? Hazırlık son hazırlık. Mumları yakayım, tütsüleri yakayım. Tütsünün kokusu, afrodizyak etkisi hemen bütün salonu doldursun, taşırsın.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.